Kimi evladını, kimi babasını kaybetti terörle mücadelede. Şehit aileleri bayramın ilk gününde kahramanlarına koştu. Şehitliklerde evladını 30 yıl önce kaybeden de vardı, 40 gün önce toprağa veren de. Acıları ilk günkü gibi tazeydi.
Oğluma geldim. Vatan sağ olsun diyelim.
Bayramlarda hep buruk. Yani biz bayram geldiğini bilmiyoruz ki, unutuyoruz. Gerçekten bayramın olduğunu bilmiyoruz. Hiç özel günlerin gelmesini istemiyorum yani. Bir tane oğlu var. O da babasız kaldı, eş eşsiz kaldı. Hangi birine yanacaksın?
Anne babalar evlatsız, evlatlar babasız kaldı. Acıları da bir, gururları da. Şehit aileleri bayram sabahında şehitliğe, şehitlerine koştu.
Her zaman şehitlik, her zaman. Bizim evimiz burası.
Bayramlaşmanın en acısı şehitlikte yaşanıyor. Şehit aileleri için bayram sabahı kurulacak bir sofra etrafında toplanmak mümkün değil artık. İşte onlar şehitlikte, şehitlerinin mezarı başında bir araya geliyorlar. Burada bayramlaşıyorlar.
Geliyorum bazen oğlum dedim. Sen zannettin ki anne seni unutmuş, seni unutmamışım. Yavrum hiç aklımda çıkmasın.
Annem öldü, babam öldü, ablam öldü, abim öldü. Onlar bir yere kadar gidiyor. Ha bu yok. Bu hep derine derine vuruyor.
Kimi 30 yıl önce emanet edildi vatan toprağına, kimi ise geçen bayram hayattaydı. Bu bayramsa ailesi mezarı başında bir araya geldi. Ama hepsinin acısı ilk günkü gibi taze. Şehitlikte bayramlar buruk geçiyor.
İlk bayram. Biz çok görüyorduk. Biz çok görüyorduk. Hatta ben diyordum ki bir gün bana bir mikrofon gelse ben neler konuşuyorum. Hiç ben bilmiyordum böyle başımız gelineceğini de hiç bilmezdik. İnsan bilmez ne başına ne geleceğini kimse bilemez.
Ne konuşmak istersiniz, ne anlatmak istersiniz? Bir mikrofon gel.
Anlatacaklarım var ama şu anda anlatacak gibi durumda değilim.
Jandarma uzman çavuş Özcan İlhan geçen bayram görevinin başındaydı. Görüntülü aradı, bayramlaştı annesiyle. 16 Mayıs'ta Şırnak Besler Dereler bölgesinde teröristlerle girdiği çatışmada 3 silah arkadaşıyla birlikte şehit oldu. Bu kez annesi ona gitti, Edirne Kapı şehitliğine.
Şehit olması için ben çok gururluyum ama gel de içime sorun. Evlat acısı düşmana Rabbim vermesin.
Geliyor yanına, başın sağ olsun diye kapıyı kapatınca onun işi bitiyor ama senin bitmiyor. Gün geçtikçe daha çok koyuluyor sana. Gün geçtikçe daha çok oluyor. Yani sanki bugün olmuş gibi.
Ocaklarına düşen ateşle mezar taşlarına sarılıyor, fotoğrafları öpüyorlar. Evlatlarının saçlarına değil, şehitlerini emanet ettikleri vatan toprağına dokunuyorlar. Acıları gibi duaları da ortak şehit ailelerinin, başka annelerin de yüreği yanmasın diye dua ediyorlar.
Evlat acısı Allah kimseye vermesin güzel kızım. Vallahi bak. Çok zor.
Allah sabır versin teyzeciğim.
Cümlesine yavrum, Allah size acı göstermesin kuzum.